İran ve ABD arasındaki Cenevre'deki görüşmeler bugün bir nükleer anlaşmayla sonuçlanmadı, ancak her iki taraf da potansiyel bir nükleer anlaşma için temel ilkelere dair anlaştı. Bu açıklamayı İran Dışişleri Bakanı Abbas Arakçi yaptı ve sonra ayrıca görüşmelerin yakında bitip anlaşma sağlanacağına güvenilmemesi gerektiğini söyledi. Bu ortamda Donald Trump, ABD'nin İran'la büyük bir savaşa girmek istemediğini belirtti ve aynı zamanda her iki tarafta askeri güçlerini ve savaşa hazırlıklarını göstermeye başladı. Bu, Washington ve Tahran'ın diplomasiye fazla inanmadığını gösteriyor. ABD, İran kıyılarına ikinci uçak gemisiyle birlikte çok sayıda uçak, yakıt ikmal ve savaş uçağı gönderiyor. ABD, bölgeye hava ve füze savunma sistemleri göndermeyi sürdürüyor. Son haftalarda onlarca Amerikan askeri nakliye uçağı ABD'den Ürdün, Bahreyn ve Suudi Arabistan'a ekipman taşıdı. Buna karşılık bugün İran, ABD'nin bölgedeki askeri varlığını artırması üzerine İslam Devrim Muhafızlarının deniz tatbikatları nedeniyle Hürmüz Boğazı'nın bir kısmını kapattı ve anlamak önemlidir ki bugün Devrim Muhafızlarının kapattığı Hürmüz Boğazı, Basra Körfezi ile Umman Körfezi arasında yer almaktadır ve petrol zengini Basra Körfezi'nden dünyanın geri kalanına ham petrol taşımak için tek yoldur. Bu boğazın kuzey kısmı İran tarafından kontrol ediliyor. Bu yüzden her iki tarafın da klasik diplomasiden açık baskıya geçtiğini söyleyebiliriz. Amerikalılar mümkün olduğunca fazla asker topluyor, İranlılar ise bu çok önemli petrol hattında petrol taşımacılığını engelleyebileceklerini gösteriyorlar. Benim adım Alexey Peçiy, bu konuyu birlikte tartışalım. Başlamadan önce kanalıma abone olup beğeni bırakmanızı, yorum yazmanızı ve Peçiy News adlı Telegram kanalıma katılmanızı rica ediyorum. Bunun bağlantısı bu videonun açıklamasında. Orada haberleri geldikçe anında paylaşıyoruz. Bugün İran Dışişleri Bakanı Abbas Arakçi, ABD ve İran'ın potansiyel bir nükleer anlaşma için temel ilkeler üzerinde anlaştıklarını açıkladı. Cenevre'de Başkan Trump'ın elçileri Jared Kushner ve Steven Witkoff ile 3 saat görüşen Arakçi, müzakerelerle ilgili iyimser bir rapor sundu. Bu arada Amerikalılar bu görüşmeleri özellikle yorumlamamaya karar verdiler. Arakçi, görüşmelerin ciddi, yapıcı ve olumlu geçtiğini belirtti ve önceki toplantıya kıyasla önemli bir ilerleme kaydedildiğini iddia etti ve şimdi tarafların daha net bir eylem planı var.
Devamında onun alıntısı. Çeşitli fikirler sunuldu ve ciddi şekilde tartışıldı. Sonuç olarak ilerlemeye devam edip potansiyel anlaşma metni için çalışmaya başlayacağımız rehber ilkelerde ortak anlayışa vardık. Bu, hızlıca bir anlaşmaya varabileceğimiz anlamına gelmiyor fakat en azından yolculuk başladı. Kısaca şunu belirtmek isterim. Yolculuk başladı. İran bunu daha önce de yaptı. Joe Biden'ın 4 yıllık başkanlığında Amerika, İran'la nükleer anlaşmayı canlandırmaya çalıştı. Ancak İran bu süreçte Washington'u oyaladı. Bana göre aynı hikaye tekrar ediyor fakat bu kez Amerikalılar gerekirse sert şekilde vurabileceklerini gösterdi. Ve bu konuda müzakerelerde arabuluculuk yapan Umman Dışişleri Bakanı Badr el-Busaidi, müzakerelerin ikinci turunun ortak hedeflerin ve ilgili teknik konuların belirlenmesinde önemli bir ilerleme ile sonuçlandığını açıkladı. Sonuç olarak taraflar anlaşma taslağı hazırlamaya, metinleri paylaşmaya ve üçüncü müzakere turu tarihini belirlemeye karar verdiler. Donald Trump, İranlıların savaş değil, anlaşma istediğini ve zorlu müzakereciler olduklarını söyledi. Umarım daha mantıklı olurlar, bir anlaşma yapmak istiyorlar, anlaşmadan vazgeçmenin sonuçlarıyla karşılaşmak isteyeceklerini sanmıyorum dedi Trump. Ama biliyorsunuz, iki tarafın da diplomasiye pek inandığı söylenemez. ABD Silahlı Kuvvetleri, Orta Doğu'da hava ve deniz kuvvetlerini artırmaya devam ediyor. Amerikan Hava Kuvvetleri'ne ait tanker ve savaş uçakları Orta Doğu'ya daha yakın bölgelere konuşlandırılıyor. Ayrıca ABD bölgeye hava ve füze savunma sistemleri göndermeyi sürdürüyor ve Orta Doğu'da konuşlu olup önümüzdeki hafta rotasyona tabi olacak bazı Amerikan askeri birliklerine de sözleşmeleri uzatıldı, şimdilik bulundukları yerde kalacaklar. Uçuş takip verilerine göre son haftalarda onlarca Amerikan askeri nakliye uçağı ABD'den Ürdün, Bahreyn ve Suudi Arabistan'a ekipman taşıdı. Son haftalarda bu bölgeye takip edilenlere göre ABD'den 250'den fazla Thunder uçuşu gerçekleştirildi. Ve böyle bir savaş hazırlığının artırılması Amerikan ordusuna Trump saldırı emri verirse saldırı düzenlemek için geniş imkanlar sunuyor. Örneğin uçak gemilerine eşlik eden güdümlü füze destroyerleri onlarca Tomahawk seyir füzesi taşıyabilir. ABD donanmasının uçak gemisi taarruz grupları genellikle Tomahawk füzeleri fırlatabilen taarruz denizaltılarıyla birlikte hareket eder. F-35 ve F-15 savaş uçakları ise çok sayıda güdümlü bomba ve hava yer füzesi taşıyabilir. Kısacası cephanelik gerçekten ciddi.
Olası hedefler arasında İslam Devrim Muhafızları Karargahı ve diğer askeri tesisler bulunuyor. İran'ın nükleer tesislerinin yanı sıra ABD ve İsrail'in ortak operasyonlar düzenleme olasılığı da tartışılıyor. Ve burada Donald Trump, İsrail'in İran'ın füze programına karşı hava saldırısı düzenlemesini destekleyeceğini zaten açıkladı. Bu operasyonlar geçen yaz yapılan ve ABD'nin 12 gün sonunda İran'ın nükleer tesislerini vurduğu gece yarısı çekici operasyonunu hatırlatıyor. Ama burada İran'da sessiz kalmamaya ve dişlerini göstermeye karar verdi. İran medyasının haberlerine göre bugün İran Devrim Muhafızlarının deniz tatbikatları nedeniyle güvenlik gerekçesiyle Hürmüz Boğazı'nın bir kısmını kapattı. İslam Cumhuriyeti'nin resmi haber ajansı, ABD'nin bölgede askeri varlığını artırmasıyla eş zamanlı yapılan tatbikatların gerçek deniz tehditlerini simüle ettiğini açıkladı ve boğazın kapatılması sadece birkaç saat sürdü. Şunu anlamak gerekiyor ki bu bir uyarı. İran en önemli lojistik damarını kapatabilir ve bu tüm Batı'yı etkiler. Nedenini açıklayacağım. Hürmüz Boğazı, Basra Körfezi ile Umman Körfezi arasında yer alır ve Basra Körfezi'nin petrol zengini bölgelerinden dünyaya ham petrol taşımak için tek yoldur. Kuzey kısmı İran'ın kontrolünde ve İran bugün herhangi bir bahaneyle orayı kapatabileceğini gösterdi. Ama bu, eğer bize karşı askeri güç hazırlıyorsanız biz de bu boğazı kapatabiliriz şeklinde bir gösteri eylemiydi. Ve ABD Enerji Bilgi İdaresi'nin verilerine göre bu boğazdan her gün yaklaşık 20 milyon varil petrol geçiyor. Yani bu dünya günlük petrol üretiminin 1/5'i demek. Bu kanal kritik bir petrol darboğazı olarak biliniyor. İranlı yetkililer daha önce Batı ile gerginlikler nedeniyle boğazı kapatmakla tehdit etmiş. Bu da dünya deniz taşımacılığında ciddi aksamalara yol açabilirdi. Ve bugün bunun provası yapıldı. Gerginlik sadece artıyor, görüşmelerin gölgesinde. Burada 3 nokta koyuyorum. Bu bölümün altındaki yorumlara görüşlerinizi ve çıkarımlarınızı yazın. Kanala abone olun, zil simgesine tıklayın ve eğer bu bölüm sizin için faydalı ve ilginç olduysa beğenmeyi unutmayın. YouTube kanalımızın çalışmalarını herhangi bir bağışınızla veya ücretli sponsor aboneliğinizle maddi olarak destekleyebilirsiniz. Örneğin YouTube sponsorluğu, Patreon, Buy Me Coffee, PayPal veya kripto cüzdanlar üzerinden destek olabilirsiniz. Tüm bu bilgiler bu videonun açıklama kısmında yer alıyor. Her türlü desteğiniz için minnettar olacağım. Şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.